Merhabalar değerli emekçi kardeşlerim. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Bildiğiniz üzere çok büyük acılar yaşıyoruz. Rabbim bir daha bu tür felaketleri ülkemize yaşatmasın. Ama yaşam devam ediyor ve de devletimiz çökmez değerli emekçi kardeşlerim. Yani az önce belirtmiş olduğum gibi yaşam devam ediyor. <clears throat> Devletin de üzerinde bazı vazifeleri var ve bunlar da aksamaz diye düşünüyorum. Şimdi değerli emekçi kardeşlerim, belli bir süre depremden kaynaklı olarak yayınlarımıza ara vermek zorunda kaldık ki hepimizin acısı çok büyük, halinde acımız devam ediyor. Yani bu konulara çok da aşırı değinmek istemiyorum. Rabbim ahirete göçenlere rahmet eylesin, mekanları cennet olsun inşallah diyelim. Şimdi değerli arkadaşlar, bu dönem içerisinde kamuda çalışan işçi kardeşlerimiz bildiğiniz üzere kamu çerçeve protokolünü bekliyordu ve de bunun yanında bakanlıklar nezdinde toplu sözleşmeleri bağlanacaktı. Şunu söyleyebilirim size, her ne kadar felaketleri yaşasak bile kamuda bir işleyiş vardır ve de bu devam edecek. Birazcık kısmen gecikmeli de olsa bu işler halen bir şekilde yürüyor. Yani komisyonlarda bununla ilgili çalışmalar devam ediyor. Bu bilgileri size vermek istiyorum. Kamu çerçeve protokolünün bir 15-20 günlük sarkmayla yani Mart'ın sonu veya Nisan başı gibi bağlanacağını bekliyoruz değerli emekçi kardeşlerim. Bunun yanında da bildiğiniz üzere 696 kanun hükmünde kararnameyle kadroya geçmiş olan kardeşlerimiz tayinle ilgili bir beklentileri vardı. Değerli arkadaşlar, bakın size çok önemli bir bilgi vereceğim burada. Tayinle alakalı 696 kanun hükmünde kararnameyle kadroya geçmiş olan kardeşlerimiz adına, bütün işçiler adına, 4D işçileri adına bu komisyondaydı zaten. Komisyonda bu incelendi ve kabul edildi. Yani bunun yansımasını ve kamuoyuna açıklanmasını bekliyorduk. Bu konuda rahat olun. Ben geçmiş videolarımda size bunu belirtmiştim zaten. Bu yasa çıkacak yani 375 nolu KHK'nın geçici 23. ve 24. maddesinde düzenlemeler olacak demiştim ben. Bu konuda lütfen rahat olun. Tayin hakkınız geliyor. Fakat bunun kamuoyuna açıklanması işte bu maalesef yaşadığımız depremden dolayı biraz gecikmeli olacak. Ama önemli olan devletimizin, ülkemizin ayakta kalmasıdır. Yani bazı şeyler gecikebilir. Bu konuda lütfen zaten eminim emekçi kardeşlerim bu konuda çok duyarlılar. Ki cebinden verdiler, ekmeğinden paylaştılar. Ben özellikle biz 17. İş Kolu'nda Huzur Sağlık Sendikası olarak takip ettik. Türkiye'mizin bütün vilayetlerinden emekçi kardeşlerimiz gönüllü olarak deprem bölgelerine gittiler ve burada hizmetlerini sundular. Gerçekten kendi cebinden harcadılar. Bağışlar yaptılar. Ben özellikle bizim sendikamızın il başkanlarımızın birçoğunun dekontlarla böyle AFAD'a bağış yaptıklarını bize belirttiler ki gurur duyduk. Şöyle düşünelim, emekçi kardeşlerimiz zam beklerken, yani maddi olarak, mali olarak zor durumdayken bile aldıkları maaşlardan önemli bir miktarda devletimize, ülkemize bağışta bulundular. Gerçekten bu çok gurur verici bir şey. Bunun yanında da belirtmiş olduğum gibi yaşam devam ediyor ve de devletimize sahip çıkmamız lazım. Devletin de işçilerine sahip çıkması lazım. Yani bu karşılıklı olarak bir dayanışma gibi düşünelim bunu. Evet arkadaşlar, kamu çerçeve protokolünün belirtilen takviminin çok aşmayacağını düşünüyorum. Burada gerçekten Mart ayı da olabilir, en geç Nisan başı gibi kamu çerçeve protokolünün bantlanacağını sizlere buradan belirtmek istiyorum. Yine bunun yanında da az önce belirtmiş olduğum gibi bu çok önemli. Tayin hakkı da arkadaşlar mecliste zaten komisyonda kabul edildi bu yani. Bunun sadece açıklamasını bekliyoruz biz. Size geçmiş dönemde vermiş olduğumuz müjde veyahut da işte bu olacak dediğimiz şeyler zaten olacak. Bu konuda müsterih olun, rahat olun. Öyle diyeyim. Bir de değerli arkadaşlarım benim şöyle bir şey var.
11 ilimiz bildiğiniz üzere yani depremden dolayı olarak afet bölgesi ilan edilmişti. Burada küçük bir eleştiri yapmak istiyorum. Yani memurlar burada idari izinli sayılıyor. İşçilerimiz yine canla başla görevde olacak. Bu kamu çerçeve protokolünde eğer işçilerimiz adına, bu emekleri adına gece gündüz 24 saat çalışan ki 72, 2 gün, 3 gün gönüllü olarak kendi bulunduğu hastanede görev yapan arkadaşlarımız da var. Bütün bunlar göz önünde tutularak kamu çerçeve protokolünün bu yıl işçiler adına çok daha üst düzeyde, hani rakamlar olarak, refah payı olarak, en düşük yevmiye olarak çok daha iyi yapılmasını bekliyoruz. Bu konuda çağrıda bulunuyoruz. Ülkemizin dinamiği işçilerimizi lütfen artık düşünün. Her ne olursa olsun canını canla başla çalışan, gerçekten mağdur olsa bile, ekonomik olarak zor durumda olsa bile bu kardeşlerimiz yine o evinde bir ekmeği varsa onun yarısını paylaşacak kadar asil ve onurlu insanlardır bu emekçi kardeşlerimiz, işçi kardeşlerimiz, 4D işçileri. Buna göre rakamların belirlenmesini biz de talep ediyor ve istiyoruz ve de gözlemliyoruz, bekliyoruz. Öyle diyeyim size. Toparlarsak değerli emekçi kardeşlerim, kamu çerçeve protokolü dediğim gibi Mart sonu, Nisan başı gibi bağlatlanmasını bekliyoruz biz. Tayin konusu hakkında da sizlerin en çok merak ettiğiniz konulardan biridir bu. Bu da mecliste, komisyonlarda kabul edildi zaten. Sizler bunu bilmiyorsunuz. Buradan size de bunu belirtmek istiyorum. Bu konuda rahat olun lütfen. Tayin hakkınız geldi. 696 kanun hükümleri kararnameyle kadroya geçen kardeşlerim. Öyle diyeyim. Bir de arkadaşlar mecburi emeklilikle alakalı da lütfen dediklerime kulak verin. Bu değerli kardeşlerim de benim muhakkak emeklilik tarihleri itibariyle bir ay içerisinde işe iade davalarını muhakkak açsınlar. Hani burada duygusal bir durum söz konusu olamaz. Çünkü mevzuata göre kanunlar, kanunlar var, mevzuatlar var. Buna göre işleyiş devam ettiği için lütfen sizler de muhakkak işe iade davanızı açın ve mecburi emeklilikle alakalı Durumunuzu ancak bu şekilde çözeceksiniz ve işe iadeniz ancak işe iade davanız olacak. Bu bir aylık süreyi muhakkak kullanın. Eğer yardım almak istiyorsanız bizler de size destek veririz. Huzur Sağlık İş Sendikası olarak. Bunu belirtmek istiyorum. Tekrardan Rabbim bir daha ülkemize bu tür felaketleri yaşatmasın. Acımız çok büyük. Halen binlerce vatandaşımız, buna emekçi kardeşlerimiz de dahil olmak üzere enkaz altında. Gerçekten çok üzgünüz. Söz bitiyor fakat yaşamda devam ediyor. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Umarım devletimiz, güçlü devletimiz emekçileri düşünür ve bizim dediklerimizi de birazcık dikkate alır. Görüşmek ümidiyle değerli emekçi kardeşlerim.